Gebelik süresince çok önemli benim için de süt. Teksin üzerinden internetten başvurdum. Hemen geldi daha sonra bu ikinci gelişi. Bu ekonomik süreçte sütlerin fiyatı da çok arttı. Belediyemiz bize bu konuda destek çıktı.
Anne adaylarının bakım sütü bizden. Mersin Hamile Bakım Sütü projemiz devam ediyor. Bu yılın Ağustos ayında başlayan desteğimizden 4 ayda toplam 3150 anne adayı faydalandı. Başvurular Teksin üzerinden alınıyor.
Sütler çok pahalı. Şu aralar çok büyük sıkıntılar yaşıyoruz maddi olarak. Bir tek ben değil. Bütün ülke yaşıyor zaten bildiğiniz kadarıyla. Çocuklarımız için küçük süt bile alamıyoruz. Geçtik ki büyük sütü alıp hamile bir kadının içmesi.
Sosyal medya üzerinden başvuru yaptım. Vahap Seçer'imiz sağ olsun böyle hamile bayanlara yardım ediyormuş. Ben de bundan faydalanmak istedim.
Özellikle dezavantajlı bölgelerde yaşayan anne adaylarımızın sağlıklı gelişimlerine, çocuklarının sağlıklı gelişimine katkıda bulunmayı hedefliyoruz.